Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çektiğim videonun daha bölümü çekiyorum. Şimdik. Evimi büyütmek için odunlarımı koyacağım. Şöyle güzel bir şekilde şurayı büyüteceğim. Bir güzel. Sonra şöyle bir güzel, bir güzel, bir güzel, bir güzel. Şuradan birazcık daha. Bir güzel, bir güzel, bir güzel, bir güzel. Oo, arkadaşlar bu arada evim çok güzel oldu. Ben bayağı da uğraştım. Ha papağan. Arkadaşlar papağan. Çok tatlı yerim ya. Ben birazcık taş kasmam lazım. Burada su var. Nasıl çıkacağım? Hayır, nasıl çıkacağım? Çabuk kır. Tamam. Bence birazcık taş kırabildim. Şimdi buradan madene indim. Taş topladım. Maden bulmam lazım. Şurada güzel bir yer varmış. Buraları alabilirim. Hem çıkmam da kolay olur. Kırık taş topluyorum. Ama kırık taş. Ağaç toplayacağım. Şimdi buraya bir sürü oduna topluyoruz arkadaşlar. Odun topluyoruz burada. Odun topladıktan sonra geri evimize dönüyoruz. Yeni yere düştüm yani. Ha. Bu arada arkadaşlar bayağı da büyüdü evimiz ya. <laughs> Şundan yapabiliriz. Şundan yapalım birazcık bari. Hop.
Arkadaşlar bir videonun daha sonra geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.